Avusturya'da make-up artisti olarak hayatını sürdüren Zeynep Hanım mesleğiyle nasıl tanıştığını bizlere anlatıyor.
15-16 yaşlarındayken çok istedim. Ama o zamanki Avusturya'nın kanunları vesairesi, işte Almanca, vatandaşlık vesaire imkanlar el vermedi. Diğer farklı dallarda çalıştım. 31 yaşına geldiğim zaman elimdeki imkanları kullanmak istedim ve 31 yaşından sonra bu dalda ilerledim ve iyi de bir yere geldim düşünüyorum.
Geç bir yaşta meslek değiştirmek Zeynep Hanım'a dezavantaj mı yoksa avantaj mı sağlamış?
Dezavantajı olmadı. Yaşı ne kadar yaşanmış olsak da öğrenim, eğitim için hiçbir zaman geç değil. Ben bunu öğrendim. Çünkü 31 yaşı küçük bir yaş değil ama hiçbir şey için de geç kalınmış değil. Ve iyi yaptığımı düşünüyorum. İyi ki bir elimdeki imkanları kullanıp bu dereceye geldim.
Zeynep Hanım'ın ilgi alanını sadece makyaj oluşturmuyor.
Şimdi normalinde ya kuaför vardır ya da make-up artist vardır. Ben ikisi bir aradayım. Yani hem saça giriyorum hem makyaja giriyorum. Bu sadece makyaj denildiği zaman işte topuzdur vesaire değil. Ben boya, kesim onları da yapıyorum. İster istemez çalıştığınız iş yerinde veyahut da bu meslekte makyajı öğreniyorsunuz, yapıyorsunuz, devam ettiriyorsunuz. Ama kesim, boya ve saçla alakalı şeylerde biraz daha insanların kendilerini geliştirmesi gerekiyor. Her saç aynı değil, her insan ayrı değil, görünüş, tip, saç şekli, ten rengi. Aynı şekilde ben paralel bir şekilde bunu geliştirdim. Yani hem saçta hem makyajda hem ekstralarında çok fazla eğitim aldım. Ben ikisini beraber yürütüyorum. Yani birisine ağırlık verip birisini hafif yapmıyorum. İkisi beraber eğitim olursa makyajda da aynı şekilde, saçta da aynı şekilde kafamın yattığı, beğendiğim eğitmenler olursa muhakkak gidiyorum. Mecbur geliştirmek zorundayım çünkü hiçbir zaman bundan 10 sene önceki saç modelleri, renkler şu anda hiçbir şekilde yok. Mecburen kendinizi aktüel tutmak zorundasınız. Aktüel tutabilmeniz için de o zamanın gittiğiniz zamandaki eğitim verenlerin, trend olanların, bu makyajda da aynı şekilde, saçta da aynı şekilde. Mesela bundan bir 10 sene kadar önce contouring moda değildi. Yani kimse onu bilmiyordu. Ya da 10 sene önce bu gümüş rengi, ne bileyim uçuk pembe rengi yoktu. Bunlar olmayınca, şimdi daha fazla talep olunca mecburen Bunun ana yerini bilmek gerekiyor. Nasıl olduğunu, hangi saça nasıl yapıldığını ve aynı şekilde contouring'de hangi yüze, hangi göze, hangi kaşa, kime nasıl davranılacağını ve bunu işlemi sunacağınızı bilmeniz gerekiyor.
Araştıran ve kendini geliştiren bir isim Zeynep Hanım.
Asıl ben teşekkür ederim geldiğiniz için, benimle röportaj yaptığınız için, beni seçtiğiniz için. Güzellik içten gelen bir şeydir. Her kadın güzeldir. Sadece bakımsız kadın vardır bir cümlesi var. Bu kısmen olarak doğru ama lütfen her kadın kendisi için, başkası için değil. Kendisi için güzelliğine, saçına, görüntüsüne, makyajına önem vermesini tavsiye ederim. Çünkü dünya küçük, hayat kısa. Öncelikle ben nasıl hissediyorsam öylelikle etrafımı ve kendi çocuğuma, aileme daha verimli olurum.